Herkese selam arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan Can. Kanalımın ilk videosuyla karşınızdayım. Dört farklı challenge'ımız var. Bu videoda bana eşlik edecek Vefa Spor Kulübü oyuncuları Ercan ve Abdullah'ı yanıma çağırmak istiyorum. Abi öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aynı takımda olacağım arkadaşımı çağırmak istiyorum. Emirhan Ercan gel abi sen de istersen.
Attım bitirdin.
Aha.
Oldu.
Aha.
Ah be!
Oo.
Ya yaladı geçti ya.
Attım.
Hadi tek daha topu.
Haydi Apo. Haydi Apo. Ah.
Ah be.
Get, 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 get low when the whistle.
O ne ya?
Ah!
Sen ne yapıyorsun?
Kaleci be.
8, 9, 10.
Allah!
Sendeyiz ama yapıştır.
Kanka felaket.
Bravo abi be.
Kalk lan kalk. Kalk.
Oğlum başı duruyor yani.
Düşme Ahmet'im düşme.
Aa.
Ercan abi başarabilecek misin?
Başaracağım.
8, 9, 10. Hadi abi.
Abi vur vur.
Arkanda. Çok iyi fındık.
Helal be.
1, 2, 3.
Ah.
Bravo Ercan abi.
2 1.
Hazır mıyız? 1, 2, 3.
Ben de.
Evet, final.
Abi Ercan abi daha sert çek.
2 2 son hadi.
Son.
Son.
Haydi alay kazanıyor.